Tarlada çalıştım. Hayırlı akşamlar. Şimdi karnımı doyuracağım. İnşallah. Nasipse. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Acı biberlerime bol sarımsak getirdim. Bir de kara tavamı getirdim. Biraz ateşim alışsın. Gel gel gel. Misafir geldi. Şöyle çay da güzel gider burada. Fatma ablacığım seni aradım fakat ee, ulaşamadım sana. Canım benim.
Gel buraya gel, buraya gidin. Gel. Gel Koko gel. Gel. Koko gel. Gel oğlum.
Ah abicim ah. Canım benim. Özür dileyerekten biraz domates yaprağı kopartacağım. Yeşilliksiz olmaz.
Ne bunlar?
Domates yaprağı
Ne yapacaksın?
pişireceğim. Yiyeceğiz şimdi. Balığın yanında.
Balık mı?
Biraz da pazı. Bunlar pazı.
Sonra kazı Semiha kazı.
Aynen öyle. <laughs> Oh. Biraz da kabak yiyelim. Hemen ne de güzel büyümüşler. Ya Rabbim maşallah kırk bin kere.
Pazı değil mi?
Evet. Dün, dün değil evvelsi gün küçücüklerdi ya.
Allah Allah.
Evet.
Bir anda boyatıyorlar zaten.
Aynen. Heh. Elimi çek ya böyle kapat. Ha başladın mı la?
<laughs> Durdurmadım ki.
Yemin et.
Hadi sene kız.
Ha tamam.
<laughs>
Ne bileyim ben durdun zannettim anneciğim ya.
Bir adım video çeksen Allah diye.
Ha. <laughs> Olsun bir şey olmaz. Hı. Ay gerçekten büyümüşler ha. Ay beyaz pazı. Harika. Yemesini hiç düşünemiyorum bunların şimdi. Hı.
Tamamen bahçeden hepsi.
Nasıl?
Tamamen bahçeden hepsi dedim.
Bu otların hepsi benim. Hepsi. Tarla benim. Keyif benim, zevk benim. Kudurun, kudurun. Hav hav hav.
Ha. Kutu. Bunun çiçeği böceği her şeyi faydalı. Her şeyi.
Ne o?
Sirken.
Kimin sirken?
Bu sirke.
Babık nerede?
Kim?
Babık.
O ne lan?
O neydi kız?
Ot yoldum çalıştım. Ana! Uğur böceğine bak.
Ana. Uç uç uğur böceği. O kadar.
Gel yavrum. Ha, hindiba da varmış burada.
Ba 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 ba.
Süper.
Kız çimenleri toplayıp bize yedirmeyeceksin değil mi?
Size yedireceğim. Valla, valla ben kendime göre hazırlayacaktım. Bak nasipsiz hiçbir şey yenmiyor. Ben bunu her zaman söylüyorum. Beş dakika sonra ne olacağımız hiç belli değil. Ona göre keyfinize göre yaşayın.
Anlıyorum.
Haydi buraya gel.
Sen git, ben geliyorum. Koş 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 koş. Şaka yaptım kız, gel buraya.
Bak bu bile yeniyor bak. Bundan bile koyacağım. Tefek ucu. Bak biraz da biraz da sırgan alıyorum.
Tefeciliğe mi başladın anne?
Tohumlu tohumlu. Harika.
Salata mı yapacağım, pişireceğim mi?
Pişireceğim canım.
Derede yıkayayım da getireyim mi onları?
Ben bunu yıkamadan bile yerim inanın. Bu tam bir ilaç oldu yani. Her derde deva ilaç. Artık burada besleneceğim. Muhteşem ya.
Samoşa pazar yasak artık.
Yok pazarda daha ne işim var? Bana ot, ot de başka bir şey deme. Aa, dalalım ama pancarisiz olur mu? Olmaz.
Topladın ya kız az önce.
He?
Topladın ya az önce.
Yok pancar toplamadım. Ay. Şöyle filizlerinden. Şöyle sirken. Hı. Sirken.
Biraz daha domates yaprağı. Biraz daha pancari.
Domates. O tonmanı da dün şey Pakize giyecekti de vazgeçti.
Ha, bulsaydı giyerdi.
<laughs> Buldu da giymedi.
Karının biri yazmış erkek kadın ruhuna girer mi diye.
Ha.
Kızını alamamış yazmış. <clears throat> Erkek ona girer mi? Erkek buna girer mi? Erkek öyle yapar mı?
Erkek bana girer mi? Ayşe yani erkek videoya girer mi?
E dedim yavrum sen mi girseydi dedim yani.
Yani.
Ne, ne diyeyim?
Yani o kadar emek verilen çekilen bir şey yani.
Yani.
Kemal Sunal bile ha.
Ter, ter bizim neremizden akıyor biliyor musun? Buradan akmıyor vallahi, buradan akıyor ter.
Ha.
Onu çekeceğiz diye.
Kemal Sunal bile Şabaniye filmi var. Yani Levent Kırca'nın, yo Levent Kırca'nın, Cem Yılmaz'ın, o Güldür Güldür'de Şevket diye bir abinin, saygılar olsun hepsine.
Ha, huysuz virjin var. Ben bayılırdım huysuz virjin. Yani böyle yok, maksat maksat biz kötü olalım.
Ha, yo midemi bulandırmaya çalışıyor da hani ben e, midem bulanmıyor benim. Ben onları gördükçe böyle de daha çok şeyleri başardığımı görüyorum hani.
Ya ne kadar ya sen hiç ömründe tiyatroya gitmedin mi sen?
Tamam tamam beş yüz kişi yorum yapmış olarak gözüküyor. Belki bir kişi beş tane yorum yapıyor, on tane yorum yapıyor. Belki yani toplasan yüz kişi var ama beş yüz yorum var.
Ya.
Ama şöyle bir şey, e, bunların yüz kişi yani tamam yüz kişi de gülüyor. Yani senin ne bileyim yazık sana ya. Hayatında hani hiçbir şey görmemişsin bence. Hani hiçbir komediye gitmemişsin. Hiç hayatta bir aktiviten yok. Anca kocan var mıdır bilmiyorum ama hani seni de doğuran bir ana baba vardır. Neyse. Yine ben uslubu, uslubumu bozmayayım. Allah'a havale ediyorum.
Gel yavrum gel, boş. Aa, bir vitaminden geri kalmayalım. Fasulye yaprağı da atalım.
Fasulyeyi
Bunun e, sarması oluyor.
karması da oluyor.
Ne bakıyorsun? Öğren bak. İsteyeceğim senden yaşlanınca yavrum. <laughs> Ay tamam diyor. Ay.
<laughs> Sosisli makarna güzel oluyor.
Kesin içinde de içinden diyordur ki geberirsin inşallah o günleri görmem. <laughs> Aa, böyle yaptı. Mustafa yavrum okul mu sandın?
Böyle.
Ay.
Böyle bak. Delici noktalar.
Ay.
Yani bu bahçe böyle. Yani bahçede ateş. Poşetimiz var, su bidonlarımız var.
Şimdi getirdim ya onları ben.
Plastik sepetlerimiz var. Şamışımız var.
Hı.
Şamoş.
Lan sesin ne hoş.
Anam anam anam. Aa bir şey değdi bacağıma.
Ay.
Oh.
Nefis. Zeytinyağı, sarımsak.
Sarımsak sak sarımsak ta, neyse boş ver. <laughs> Söyleyemedim. Oh. Olsa da yesek be.
Olacak olacak.
Olacak mı?
Hı hı. Hiç doğramıyorum, bıçak vurmuyorum. Çok da pişirmeyeceğim.
Ölsünler yeter.
Aynen öyle. Tuzunu da attık. Azıcık da kekik. Azıcık da karabiber.
Harika. Yeter mi?
Yeter.
Biraz bakayım.
Koy. Süper.
Tamam.
Harika. Kapağını da kapa. Hmm.
İyice açık olsun.
Sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Of, nefis nefis. Şuna bak ya. Allah'ım pişmiş alıyorum.
TikTokçılar alın bunu, TikTok'a koyun bak.
Hmm. Doğada sağlıklı bir zeytinyağıyla, tereyağıyla değil bugün.
Oo. Anneme dedim bu kadar mı var dedim, <laughs> balık dedim.
Ben de dedim kendime göre getirdim dedim. Ben ne bileyim sürpriz misafir geleceğini. Yavrum.
Ben misafir miyim?
Geç gelirsin diye bekledim.
Ana ana. Sen tek olduğun için tek gelmedim yani.
Şey umdum. Evet.
Ha. Bir de dedim her gün her gün böyle dedim geliyorum dedim erken erken dedim hani.
Hmm.
Dedim erken erken dedim.
Hmm. <laughs>
Al dedi kızını dedi get dedi. Ana ana dedi.
Ana ana dedi. Ama yeter ya. Ben otu yiyeyim.
Bana yeter, sen yemeyecek mi?
Bunu siz yiyin, otu ben yiyeyim vallahi.
Siz derken ben tek kişi.
Aa, şey, pardon pardon.
Köpüşlerle mi?
Aynen.
Otsuz yenmez o, ben sade yemem bunu.
<laughs> Hı.
Vallahi burada dört kişilik şey var. Yani yarım ekmeğe böldüğün zaman
Evet. Ekmek yok ama. Git al gel bakkaldan.
alırım. Şurası bakalım ne olacak.
Tamam. Şöyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Balık koydum tavaya, başladı oynamaya. Yi beni, yi beni diye. Hmm, koku geliyor mu koku? Yanık gibi çıkmıyor değil mi? Genelde heh, genelde öyle yanık gibi çıkıyor da nar gibi kızardı, nar gibi. Of. Hı. Balıkları da şuradan dereden tuttum ben. Evet, döndürdüm hepsini. Bir tek şu kaldı. O da biraz inat yapıyor. Tamamdır. Hı. Oraya koy, oraya koy. Tamam.
Ana. Dur dur. Dur dur. Elim yandı.
Onu da öbür tarafına koy.
Ay.
Ha buraya Pakize gelirse görürsün benim yine.
Pakize'yi bekliyorum zaten buraya.
Ha.
Bunu ne yapacağım ben bilin bakalım.
Ne yapacaksın?
Bilin bakayım.
Ateş edeceksin. Havanın altına koyacaksın.
Aa.
Ha ha. Ne bileyim ben. Ha. Aferin kız.
Aa, bu da
Ha. Tamam tamam.
böyle duruyordu ya.
Ha ha.
Onları ben dönzardıydım değil mi?
Öyle mi?
Hı hı.
Ha.
Ama eşit pişsin diye.
Hı, hı.
Ha.
Şuradan peçete kopart yavrum.
Tamam tamam. Şef baby. Babuklar oldu mu?
Hı hı.
Yapamıyorsan ben yapayım Semoş Hanım. Ama elim ameliyatlı, o yüzden sen yap.
Buyur bebeğim. Yaptığında yapma mı dedik?
Tamam kardeş, niye ters yapıyorsun ki bana şimdi insanların içinde?
Oo.
Bak Moka yan yan bakıyor sana Koko.
Harika.
Semoş harikalar diyarında.
Evet. Gelmeseydik yapamazdık. <laughs> Şimdi bundan ekmek arası yapacağız. Ay. Musti arkadaşına götürüp gelecek hemen.
Evet.
Oh, nar gibi olmuş.
Yeter mi bu?
Hı.
Tamam.
Eskiden balık mı varmış?
Ekmek de tazecik.
Ateşin üstünde sımsıcacık oldu.
Evet. Şöyle kendisi ayıklasın anneciğim. Videoda olmasaydık bir tane koyardık.
Evet. At bir tane daha.
Bu YouTube ne merhametsizleri merhamete getirdi. Ah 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 ah.
Tamam.
Cennetliksin YouTube. Ah. Vallahi cennetliksin. Al yavrum. Ah. Topla zıpla kaynana, dilini topla kaynana. Akşama oğlun gelecek, balık sana vermeyecek. Oy oy kaynana, balıklara baksana. Haydi. Vallahi yanıyor. Çayımızı kaynatak. Soğudu tabii. Soğumuştur. Altı. Giden bizden değildir. Gel yavrum şu güzelliği al gel. Gel çocuğum gel. Gel yavrum gel. Bak bak bak. Bak. Ben onun suyunu muyunu her şeyini yerim. Her şeyini. Ay. Otu çocuklar herhalde fazla yemezler. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Hülya Ertürkmen. Kesinlikle harika olmuş ablacığım tarifin. İzmir'den Hülya ablacığım verdi bu tarifi. Domates yaprağının yendiğini bilmiyordum ben. O söyledi. Mis ya, of. Hmm. Kabak. Ye de tadına bak. Hmm. Karada ölüm yok bana. <laughs> Çok güzel olmuş be vallahi. Harika. Peçete biz nerede, bizim orada mı kaldı? Şimdi balığımıza bakalım. Hmm. Süper. Soğan. Oo.
Dur bebeğim, dur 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 dur. Balık diyelim ki bin tatlı ya. Burada binlerce tatlı. Yok böyle bir şey. Ayakkabının altına koy. Buna basabilirsin. Hı. Koyayım mı?
Hı hı.
Koyayım lan, ye.
Koy be. Hı. Peçete versene. Kapat. Ah.
Ağzı sulandı diyor ya. <laughs> Al ya.
Koy.
Otur lan. Toprak batar ama. Aa, Musti bacağında ne var? Uğur böceği.
Ha, uğur böceği var.
Gerçekten. Nasıl?
Ay kılçıyorum abi. Çok güzel.
Ye. Bir şey olmaz. Sen de dur aşkım, gel.
Duygularım darmadağın. Efsane olmuş.
Değil mi? Çok güzel gerçekten.
Vallahi. Et olsa bu kadar güzel olamaz yani.
Aynen öyle. Burada işte bir güzelse balık, burada bin güzel.
Aynen öyle.
Evet canım. Hadi afiyet olsun size yavrular.
Aynen.
Ye aşkım hadi. Nefis değil mi? Gerçekten öyle.
Yemin ederim var ya, hayatımda ilk defa bu tatta bir şey yedim yani. Yemin ediyorum bak.
Ay canım benim.
Ağzımda nimet var.
Aynen. Çok lezzetli olmuş ya. Harika.
Vallahi yap yani.
Burada yapacağız işte aşkım. Aynen. Canım benim.
Ben böyle bir şey yemedim yani.
Yiyorsun şu an. Evet deniyor.
Evet. <laughs> Harika diyor. O da çok beğendi. Evet işte böyle e, çok güzeldi. Eğer otu yemezlerse ben yiyeceğim gerçekten.
<laughs> Vallahi ben var ya yedi yirmi dört yerim ben bunu.
Yiyeceğim mi hepsini? Ay canım benim. Tamam. Bilseydim biraz daha az yerdim ben.
Yo yo ye ye.
Yemezsiniz diye düşündüm gerçekten.
Efsane olmuş. Vallahi ilk defa yani.
Tamam. Yine yaparım en kısa zamanda. Canım benim. Öpüyorum sizleri, desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.